Sevgili izleyiciler, yepyeni bir yıldayız. Unutmayalım istiyorum. Her şeye olumlu bakalım, olumlu şeyler bekleyelim demiştik. İnşallah hepimizin hayatında güzel şeyler olmaya başlamıştır diye ümit ediyoruz biz. Hayatın İçinden programı olarak yaklaşık yüz yirmi programı geçtik sizler için burada. Her gün canlı yayın yapıyoruz hafta içinde. Saat on çeyrek geçe hep karşınızda oluyoruz ama inanın gün boyunca sizler için çalışmaya devam ediyoruz biz. Bugün öyle konular seçtik ki size gerçekten inanamayacaksınız. İlk defa işleyeceğimiz çok heyecan veren bir konumuz da var bugün. Bakın kim konuğumuz, beraberce izleyelim.
Biyoenerji nedir? Bu yöntemle hangi hastalıklar tedavi edilebilir? Herkese biyoenerji uygulanabilir mi? Bütün bu soruların cevaplarını biyoenerji uzmanı Doktor Natiq Qaffaroğlu canlı yayında yanıtlayacak. Az sonra. Genel cerrahi uzmanı operatör Doktor Kadir Uskuay hemoroidin tedavi yöntemlerini hayatın içinden izleyiciler için açıklayacak. Az sonra.
Evet sevgili izleyiciler, ilk defa işleyeceğimiz bir konu dedim. Heyecanlandırdım sizi. Biyoenerjiden bahsedeceğiz. Hep duyuyoruz ama nasıl bir şey, nedir, nasıl uygulanır? Bazı hastalıklara iyi mi geliyor, neler yapar biyoenerji, onları öğreneceğiz. Kimden biliyor musunuz? Doktor Natiq Qaffaroğlu bizlerle birlikte, biyoenerji uzmanı. Hoş geldiniz Doktor Bey.
Hoş bulduk.
Siz e, biyoenerji sizin uzmanlık alanınız sanıyorum ama biz ilk defa işleyeceğiz bu konuyu programımızda.
Evet. Evet.
Natiq Bey, nedir? Bir önce onu açıklayın bize lütfen.
Memnun oldum. Biyos hayat, enerji, enerji demektir bildiğiniz kadar. Ee, şimdi biyoenerji tüm canlılarda var.
Hı.
Enerji zaten her şeyde var. Cansızda da, cansız canlıda da var.
Her şeyde. Doğru.
Canlının enerjisine biyoenerji deniliyor ve biyoenerji sistemi Yüce Allah'ın insanlara bahşettiği ikinci büyük sistemdir. Aslında bunları birinci, ikinciye ayırmak doğru değil. Kimyasal mekanizmadır birisi.
Hı.
Yani gerektiğinde doktor devreye girir. Mesela ben dahiliye doktoruyum.
Hı hı.
Gerektiğinde o türlü devreye girip ilaç veriyoruz ve başka bir türlü uygulama yapıyoruz. İkincisi enerji sistemidir. Bu da kaçınılmaz bir sistemimizdir bizim.
Hı hı.
Yüce Allah'ın verdiği. Ve nasıl bir cep telefonunun enerji sistemi olmadığı zaman, aküsü bittiği zaman çalışmaz. Bir arabanın aküsü bittiği zaman çalışmaz.
Hı hı.
İnsan da aynısı. İnsan şuurlu bir makinedir zaten.
Hı hı.
Kablo sistemi var. Biyoenerji dediğimiz zaman orada artık üç büyük kısım düşünülüyor. Birincisi otuz iki adet Kenrak sistemi dediğimiz kablo sistemi.
Hı.
Normal kablo sistemi insanın.
Evet.
İkincisi aura denilen manyetik alan. Tüm vücudun etrafını saran manyetik alan.
Hı hı.
Ee, üçüncüsü e, akü dediğimiz güneş şelefi, solar plexus. Yani bu insanın şuurlu bir akülü makina olması anlamına geliyor.
Hı.
Ve e, biyoenerji tedavisi uygulandığı zaman aslında bu esas üç sistem e, devreye girir ve akünün şarj olması, kapalı Çendrak sistemi dediğimiz bilimsel olarak, bunlar hepsi bilimsel. Çendrak sistemi dediğimiz kanalların kapalı kısmının açılması ve aura dediğimiz manyetik alanın negatif pozitif dengeye sokulması anlamı akla geliyor.
Hmm. Şimdi anlamaya çalışıyorum ama daha detaylı bizim de anlayacağımız şekilde. Sonuçta vücudumuz bir makine diyorsunuz ve elektrik enerji var vücudumuzda.
Makina, şuurlu bir makina. Evet, şimdi
Bu sistemin bozulması mı bizim hastalanmamıza sebep oluyor?
hem e, sistemin bozulması hem de dolayısıyla hastalık çıktıktan sonra bozulabilir. Birbirine hastalıktan da kaynaklanabilir enerji sisteminin bozulması veya da enerji sistemi herhangi bir nedenle bozulursa o artık hastalık nedeni olabilir.
Ha, yani hastalıktan da kaynaklanabilir bu enerjinin. Birbirini tetikliyor bu sistemler diyorsunuz.
Tetikliyor. Her ikisi birbirini tetikliyor. Evet, doğru.
Peki e, hangi hastalıkların tedavisinde öncelikle onu öğrenmek istiyorum ki şöyle bir fikrimiz oluşsun.
Ben artık otuz üç senelik bir bilim e, diyelim deneye dayanarak, tecrübeye dayanarak ve bilime dayanarak diyorum.
Hı hı.
Karşınızda oturayım.
Günaydın. Hı hı.
Ama akupunkturda dediğim o Çendrak sisteminin otuz iki kanalın on dört tanesi. on iki tanesi aslında iki tane ekstraordinar başta yerleşiyor. Onları kullanıyoruz ama biyoenerjide söylediğim o tüm komponentleri kullanıyoruz. Ve burada bir özel güç gerekiyor. Negatifi çekme, pozitifi verme.
Yani biraz daha kapsamlı diyorsunuz.
Kapsamlı. Çok kapsamlı. Biraz değil, çok kapsamlı.
Hı.
Aslında bu Yüce Allah'ın verdiği bir güç, negatifi çok güçlü üzerime alarak yerine pozitif enerji vererek o söylediğim sistemi denge haline sokmaya çalışıyorum.
Yani herkesin yapabileceği bir iş değil bu biyoenerji.
Hayır, şimdi bakın ben her zaman diyorum, bana telefon açıyorlar, kızımda var, oğlumda var, eşimde var. Ben bunun için hiç uğraşmadım. Yüce Allah verdiği gücü bir vesileyle ortaya çıkardı ve bir gözümü açtım, bu işin içerisindeyim, bu işi yapıyorum.
Hı.
Yani e, benim gücüm dediğim gibi, bakın sesimiz, hepimizde, hepimizde ses var, konuşuyoruz ama İbrahim Tatlıses veya da Bülent Ersoy olamıyoruz.
Evet. Hı hı.
Mesela hepimiz bir kağıt kalem alıp çizgi, resim çizebiliriz ama Rembrandt, Van Gogh, Picasso olamıyoruz.
O bir yetenek. Ben mesela çöp adam bile çizemem.
İşte bu da bu da bir yetenektir. Yani bu güç bunun için verilmişse artık onun fazlası var demektir.
Hı.
Ve bir yolla yüze çıkıyor ve bir bakıyorsan artık bu işin içindesin. Şimdi hangi hastalıklar dediniz? Ben aldığım hastalıklar genelde migrenler. Çok iyi sonuçlarımız.
Evet.
Hatta benim, evet, hatta ben bunu size anlatayım.
Migren.
Benim e, Türkiye'de ilk çalışmam bundan dolayı otuz beş senelik migren hastası iyileştikten sonra ben artık e, resmen e, Türk YÖK'ten diploma denklik belgesi aldım. İstanbul'a davet aldım. İlk benim öyle hastam Adana'daydı. O zaman Hürriyet Çukurova gazetesinde ışıklandırılmıştı bu. Şimdi e, migrenler, depresyonlar, nevrozlar, nevrasteniler.
Hı hı.
Nevroz, nevroz, nevrasteni tıp tıp dilinde diyorum.
Nevroz ve hı. Evet, bizim anlayacağımız şekilde söylersek
Şimdi halsizlik, yorgunluk, stresli bir durum.
stres.
Evet, nevroz aslında stresli bir durum anlamına geliyor. Nevrasteni de çok böyle e, ufak bir şeylere sinirlendiğin zaman böyle rahatsızlık çıkıyor. Bu da sinir sistemiyle ilgili.
Hı.
İşte ondan sonra diyelim mide rahatsızlıkları, gastritler, ülserler, ondan sonra bel boyun fıtıkları. Benim çok sayıda televizyonlarda, hatta isim vermiyorum reklama girmesin diye.
Hı hı.
Benim çok sayıda hastalarım televizyonlarda konuşmuş. Bel boyun fıtıklarından iyileşmiş. Şimdi inşallah ileride zamanımız olursa hatta sorabilirler hastalar. Nasıl olur da biyoenerjiyle eğer Yüce Allah'ın izni varsa Bel boyun fıtığı iyileşebilir. Onun da bilimsel izahı var. Onu da ben size bilimsel olarak izah edebilirim.
Hı hı. Anlatırsınız.
Ondan sonra evet anlatırım. Ondan sonra diyelim e, cildin kırışıklıklarının giderilmesi.
Öyle mi?
Evet, yaşlanmanın frenlenmesi, biyoenerji frenlenmesi, durdurulması mümkün değil.
Hmm, çok önemli. Durdurulması yani. Hı hı.
Bu Yüce Allah'ın verdiği bir yavaşlatılması.
Yavaşlatılması. Peki.
Ondan sonra ses tellerinde, sanatçılarda ses tellerinin yorgunluğu, göz tembelliği, ondan sonra artrozlar, artritler, yani eklem kireçlenmeleri, eklem iltihapları, römatizmal durumlar, ankiloz olduğu zaman kabul etmiyorum. Ondan sonra omurga kireçlenmeleri, osteokondroz diyoruz. Ondan sonra diyelim hastanın, yani çok sayıda hastalık bizim alana girer. Astım, bronşit, bronşit, farinjit, sinüzit.
Gerçekten çok ilginç sevgili izleyiciler. Burada hemen araya girmek istiyorum Natiq Bey. Bakın diyor ki migren, bel fıtığı, boyun fıtığı, ülser, mide rahatsızlıkları, eklem ağrıları, e, kireçlenmeler.
Affedersiniz, doğru, bu iddia değil. Ben kanıtlanmış şeyleri konuşuyorum.
Hı hı.
Ben her zaman diyorum, iddia bir şeyi söylemek ve sonra kanıtını gerektiriyor.
yirmi üç yıldır da bu mesleği yapıyorum Türkiye'de diyorsun.
Ya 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 benim söylüyorum ya, ben uluslararası çapta Uluslararası Açık Üniversite ve Alternatif Tıp Birliği üyesiyim.
Hı hı.
Türk dünyasından iki üyesi var. Öbürünün ismini çekmiyorum. Ankara'da çalışıyor. Bir de Doktor Natiq Qaffaroğlu ve bilimsel alanda doktor olarak bu işi yapanlardanım ben.
Hı hı. Hı hı.
Ve çok o, kanıtlarımız var. Çok sayıda iyileşmiş hastalarımız var. Yani sayını bilmiyorum. Çok sayıda. Migren de var onun içerisinde. Romatizmal durumlar da var. Astım bronşit de var. E, depresyonlar da var. Bel boyun fıtıkları var. Çok sayıda. Televizyonlarda çok sayıda benim konuşmuş kanıtlarım var.
Evet, ben gerçekten ben de daha önceden inceledim. Sevgili izleyiciler şöyle yapalım, merak ediyorsunuz biliyorum, bize ulaşmak isteyeceksiniz. Bizi arayın, Hayatın İçinden programını beraberce öğrenelim, bilgilenelim. Biyoenerjiyle kurtulabilir miyiz?
Akupunktur uzmanı.
Natiq Bey'e ulaşın, sorularınızı canlı canlı sorun istiyorum. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi yedi otuz sekiz yirmi yedi ve sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralarımız. Bakın Doktor Natiq Qaffaroğlu bizimle birlikte biyoenerji uzmanı diyoruz ama gerçek ihtisas alanı iç, iç hastalıkları.
Doktor, dahiliye iç hastalıklar doktoru.
İç hastalıkları doktoru Natiq Bey. Ama yaklaşık yirmi üç yıldır ben biyoenerji uzmanıyım artık. Bu işle uğraşıyorum diyorsunuz.
Onun da yani onu da bilimsel alanda Burcu Hanım, yani iki tane kırmızı diplomanı Uluslararası Biyoenerji Akademisi'nden almışım.
Hı hı.
Bir tane de akupunktur üzere Tayland'dan akupunktur e, diploması almışım.
Hı hı.
Ama şunu da söyleyeyim, hatta o sizin söylediklerinize ek olarak biraz önce anlattınız. Ben unuttum. Zaten her kişiye gerekiyor enerji e, dengesini düzeltmek.
Hı.
Şimdi burada üç kısım var. Birincisi hastalık tedavisi. Hastalık diyelim benim, benim alanıma giren hastalıklar tedavisi. İkincisi hastalık önleyici tedavi. Çok enteresan bir şey.
Hı.
Hastalık olmadan önce diyelim mesela bir mide hastasına ben veya da bir migren hastasına veya bel fıtığı hastasına tedavi kılıyorum.
Hı hı.
Şimdi o hastanın hissetmediği bir yerde auranın denge bozukluğu, negatif artıklığı fazlalığı varsa biz onu tespit ediyoruz ve orada, bu da bir mucize aslında. Orada düzelme gittikten sonra artık o hastalık ileride olacak hastalık olmuyor.
Ha, önüne geçilebiliyor diyorsun.
İşte onun için diyorum, ben her zaman diyorum hastalığın önlemek daha kolay, hastalık tedavisini yapmak zor biraz. Onun için evet, onun için diyorum yani ben aslında beş şey varyasyonumuz var teşhis konulmak için, ben kullanmıyorum.
Hı, yani erken teşhis burada da çok önemli.
Neden? Çünkü doktorum ben, biliyorum makinalarımız var, çok gelişmiş makinalarımız var. Mesela bir belinden şikayet ettiği zaman diyorum, başından şikayet ettiği zaman, çok ağır durumlar olduğu zaman veya çok rahatsız ederse git bir M R çektir getir. Ne var ki burada?
Hı hı.
Bir M R çektir, sen de bil, ben de doktor olarak inceleyip bileyim benim alanıma girer mi girmez mi?
Net önümüzde bir kanıt olsun diyorsunuz.
Evet, kanıt olduktan sonra çok iyi olur. Mesela bir nevrozda gerekmiyor bu.
Hı.
Diyelim gastritte çok hafif durumlarda da gerekmez ama biraz rahatsızlık olduğu zaman git endoskopi çektir.
Peki şimdi Natiq Bey merak ettik. Yani nasıl bir yöntem uyguluyorsunuz? Diyelim ki benim migrenim var ve çok sık ataklar geçiriyorum. Ya da e, dediğimiz gibi ülserim var midemde.
Ha, onu şöyle izah edeyim.
Hepsi farklı yöntemler mi uygulanıyor?
Şimdi aynı şeyler de var, farklılık da var. Zaten ilk önce baştan başlıyorum.
Hı. Tamam.
Baştan başlıyorum çünkü beyin idare ediyor her şeyi, değil mi?
Doğru. Doğru.
Oradan başlıyoruz ama değişik yöntemler var. Mesela bir safra kisesi karaciğer iltihabında. Mesela ben alıyorum karaciğer safra kisesi, hepatokolesistitleri ben tedavi alıyorum. Ama virüs hastalıklarını almıyorum.
Mesela virüs hastalığı derken neler? Birkaç örnek verin.
Mesela AIDS, grip, sarılık.
Ha, grip, AIDS, sarılık gibi hastalıklar tedavi edilemiyor.
Sarılık mesela virüsle geçen hastalıkları almıyorum. Ama şunu söyleyeyim. Virüs taşıyıcıları oluyor. Mesela e, virüs B, virüs C, virüs A, diyelim ki hepatit e, ismiyle koyuyorlar.
Hı.
Ama hepatit B, C virüs varsa, taşıyıcıysa o hastalıkta, o hastalık bedende olduğu zaman onun bağışıklık sistemini çökertiyor.
Ay çok geniş bir konu gerçekten.
İşte onun için, onun için taşıyıcıysa, bulaşıcı değilse artık üzerinde çalışmamız mümkün.
Çalışabiliyoruz.
Ben de onun için ne diyorum biliyor musunuz Burcu Hanım, lafınızı, sözünüzü balla kesiyorum.
Yok.
Şimdi onun için ilk önce telefon açacak hastalar.
Hı hı.
Ben boşu boşuna kimsenin masraf etmesini, zahmet etmesini istemiyorum. Hepimiz Allah'ın kuluyuz.
Evet.
Telefon açsınlar.
Evet.
Telefonu alsınlar, telefon açsınlar önce. Zaten ben bu, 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 tamam bu kuralla çalışıyorum senelerdir.
Başladılar bile, bizi çok arıyorlar. Merak etmeyin. Hı hı.
Aa, önce telefon, hastalık alanıma girmezse zaten almıyorum. Çünkü en iyi kurnazlık dürüstlüktür.
Kesinlikle doğru.
Kesinlikle onun için.
Çok güzel bir şey söylediniz. Bakın bir attığımızda telefon var. Bekletiyorum bir süredir.
Tamam.
Bekletmeyeyim. Merhaba, hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Adınızı alabilir miyim? Zübeyde Hanım.
Adım Zübeyde Özkorkmaz.
İstanbul'dan arıyorsunuz. Buyurun Zübeyde Hanım, alalım.
İstanbul'dan arıyorum. Ee, size hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Zübeyde Hanım bizi izlediğiniz için. Hemen alayım sorunuzu. Ne merak ettiniz Natiq Bey'le? Biyoenerji ile ilgili neyi merak ettiniz? Duyuyor musunuz bizi Zübeyde Hanım?
Duyuyorum. Ee, Doktor Bey'e bir
Hemen alayım. Kızlıklarımız
e, benim sizden e, rica etmem. E,
Estağfurullah, buyurun.
ses gidiyor herhalde arkadaş.
kızımın e, migreni var. Çok sancılı oluyor. Üzül, üzülse de sancılanıyor. Yani her an bir anda sancısı tutuyor başından.
Anla, anladım, geçmiş olsun. Kaç senedir?
Şura bura çocukluğundan beri diyeyim.
Kaç yaşı var şu anda?
Şimdi otuz üç yaşında filan.
Tamam. Adet, adet anladım, geçmiş olsun.
E, sekiz yaşından beri var.
Adet, adet dönemi öncesi ağrılar oluyor mu?
Sağ olasın.
Güç, güçleniyor değil mi?
Şu anda oluyor.
Adet dönemi öncesi.
Bir de, bir de bel fıtığı ağrıları var. Adet döneminde sıklaşıyor bel fıtığı ağrıları.
Anladım. Anladım. Şimdi M R raporu var mı?
Var.
Her ikisinden, hem bel hem baş.
Baş için raporu yok. Çok götürdük getirdik, işte ilaç verdiler, geçer dediler filan ama geçmiyor.
Tamam. Telefonları alırsınız arkadaşlar, size ulaştırır. Telefonu alın.
Hı hı.
İnşallah sizinle irtibata geçeriz. Aa, bunun için şöyle söyleyeyim. Şimdi randevu alacak. Bana getirecek hastasını randevu raporlarıyla beraber.
Hı hı.
Raporlar incelenecek. Alanım dışıysa zaten almayacağım.
Evet.
Ben tanıyanlar biliyorlar.
Hı hı.
On binlerce benim hastalarım şimdiye kadar senelerdir olmuş.
Hı hı.
E dedim ya, en iyi kurnazlık dürüstlüktür.
Boşuna oyalamayacağım kimseyi diyorsun.
Boşuna oyalamayacağız.
Hı hı.
Alanıma girmezse kesinlikle geri çevireceğim. Alanıma girerse onlar incelendikten sonra e, kızınızın üzerinde enerji frekans testi uygulanacak. Yani kumanda ile televizyon için uygun olması gerekiyor. Bunu ben çocuklarda yapmıyorum.
Hı.
Çünkü onlar halen formalite olmamış frekans. Hangi frekans olur olsun ben alanımı alıyorum. O güce sahibim.
Hı hı.
Ee, çok şükür. Ama e, Blue dövründen yukarılarda otuz beş yaşı var dediniz. O zaman kesinlikle frekans uygulaması, test uygulaması yapılacak. Frekansı da uyarsa ya Allah deyip başlayacağız. Allah şifa versin diyorum. Merak etmeyin, ararsınız görüşürüz.
Evet, sağ olun Zübeyde Hanım. Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için ve aradığınız için. Peki şunu merak edecek şimdi izleyicilerimiz. Diyelim ki uydu frekans, tuttu sizin e, tutması gereken e, detaylar.
Uymayanı zaten almıyorum. Alanıma girmeyen almıyorum.
Mutlaka, mutlaka. Peki sonrasında nasıl bir uygulama, ne kadar sürüyor, devam etmesi gereken?
Ha seansları diyorsunuz.
Ha, ne kadar?
Evet, o seansları artık yine diyorum. Ben tanıyanlar biliyorlar. Zaten e, zamanımız olursa burada da ben rica edeceğim arkadaşlardan biri gelsin.
Evet, şimdi birazdan
Biyomanyetik olayı göstereceğim.
sevgili izleyiciler, birazdan uygulama da yapacağız reklam arasından sonra.
Ve canlı yayın da inşallah seyircilere.
Canlı yayında sizler için de sürprizi var Natiq Bey'in. Ee, sevgili izleyiciler, sürpriz, e, ekranlarınızın başından ayrılmayın diyoruz.
Ama anonsu verelim Burcu Hanım şimdiden. Hamile bayanlar benim o canlı yayında yapacağımı, burada değil. Canlı yayında sizlere yönelik o yapacağım seansı hamile bayanlar izlemesin lütfen.
İzlemeyecekler. Hamile bayanlar ekranın karşısından çekilecekler, uygulamayacaklar diyoruz.
Evet, çekilecekler.
Peki ne diyoruz? Yani ne kadar, kaç seans, ne kadar sürüyor merak ettiniz biliyorum ama reklama gitmem gerekiyormuş.
Tamam. Tamam.
Sonra kesmeyeyim sizi.
Reklamdan sonra.
Reklamdan sonra geliyoruz. Bizden ayrılmayın sevgili izleyiciler.
İyi günler.
Girdik hemen yayına, çok heyecanlıyız. Stüdyoda da bütün arkadaşlarımız heyecanlı. Biyoenerji ilk defa işliyoruz biz. Birçok rahatsızlığın tedavisine yardımcı bir formül, yardımcı bir etken diyor bize Natiq Bey, Doktor Bey anlatıyor da. Bakın neler söyledi bize. Migren dedi, bel fıtığı dedi, ülser, mide rahatsızlıkları, sinir, stres e, ve sinir hastalıklarının bazıları.
Hatta bilgisayarla çok fazla çalışanlarda da o kesinlikle gerekiyor.
Evet.
Cep telefonu kullananlarda gerekiyor.
Hmm.
Bozuyor çünkü o sistemi.
Hemen hemen herkes de, hamileler dışında diyor Natiq Bey, hemen hemen herkes de biyoenerjinin yarayacağı bir iş var diyor.
Herkes de. Kesinlikle.
Lütfen bizi arayın merak ettikleriniz için.
sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi yedi otuz sekiz yirmi yedi ve sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralarımız sevgili izleyiciler. Sorularınızı canlı canlı da sorabilirsiniz diyorum ama migrenle ilgili çok soru geliyormuş. Lütfen siz not ettirin numaralarınızı. Yayın sonrasında hocam size dönüyor olacak zaten. Seanslardan bahsediyorduk. Kısaca onu anlattıktan sonra İmren'i aldık stüdyomuza sevgili izleyiciler.
Hemen alacağız. Teşekkür ederim. Burcu Hanım zaten şu anda yeri geldi diye.
Size uygulama yapacağız.
Dün beni bayağı seneler önce, ben şu anda da migrenden iyileşmiş hastalarım. Şimdi migren geçti ya.
Hı. Evet.
Nilüfer Hanım adında şu anda, önceler İstanbul'da yaşıyordu. Şu anda Bursa'da yaşıyor.
Hı hı.
İki gün önce beni aradı, telefonuma ulaşmış.
Hı.
Çok seneler önce doksan beş ya doksan altı senesinde tedavisini yapmışım ve hatta bir ismini söylemeyeceğim, bir televizyon kanalında anlatmış.
Hı hı. İnşallah bize de davet edelim.
Senelerin migren hastası iyileşmiş.
E, hastalarınızdan bize de davet edelim.
İnşallah hastalar alırız.
Röportaj yapalım onlarla da.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sevgili izleyiciler, İmren stüdyomuzda bizim çalışma arkadaşlarımızdan. Şimdi onun üzerinde bir uygulama yapacağız. Girmeden önce çünkü elektrik tuttu mu dediniz, frekans tuttu mu dediniz.
Frekans tuttu.
Ee, İmren'le beraber nasıl bir uygulama şimdi merak etti izleyicilerimiz.
Frekans.
Yapalım mı?
Tamam, ufak bir şey de gösterelim.
Tamam, gösterelim.
Bir zahmet, buyurun.
İmren'cim seni de ortaya alalım.
Rica ederim.
İmren Hanım.
Sevgili izleyiciler, merakla izliyorsunuz bizi.
Şimdi benim test dediğim, frekans uygulaması dediğim bölümümden bir kısmı gösteri olarak size de, izleyicilere de göstereceğiz.
Hı hı. Evet. Tamam.
Yandan alın lütfen.
Tamam, alacaklar onlar.
Yandan, yandan. Şöyle.
Hı hı.
Tamam. Mira Hanım serbest bırakın kendinizi.
Hı hı.
Şimdi aslında bunu da izah edeyim. Yüzünü çevir diyorum. Neden? Psikolojik tesir olmasın. Fiziksel bir güç bu.
Hı hı.
İkincisi, gözleri kapat. Gözleri kapatıyorum. Enerji çıkmasın. Konsantrasyon bozulmasın.
Tamam.
Bünyeni de serbest bırak.
Hı hı.
Ee, söyledim ya, kumanda televizyon gibi. A- açarsa, bağlantı olursa rahat olsun diye.
Bağlantı.
Ben de zor, zorlamayayım sizde, tamam.
Tamam.
Dikkatli olun. Herhangi bir hissiyat olduğunda lütfen sorduğunuzda anlatın.
Tamam. Hı hı.
Ya Allah.
Evet, merakla bekliyoruz biz de sevgili izleyiciler.
Serbest bırakın.
Hocam, gidiyorum öne doğru.
Hı hı.
Şu anda ne hissediyorsunuz?
Ee, öne doğru gidiyorum.
Öne doğru gidiyorsunuz.
Evet.
Kendinizi zorluyorsunuz gitmemek için. Ben de onu hissediyorum işte. Dönün ben tarafa. Gözler kapalı.
Hı hı.
Şimdi önce hissettiğinizi, ne hissettiğinizi söyleyin. Ben uygulama yaptığım zaman. Açın gözlerinizi.
Ee,
Ne hissettiğinizi onu söyleyin. Şimdi önden uygulayacağım.
yani öne doğru böyle bir gidiyorum.
Bir güç itiyor gibi.
Hı hı. Evet, itiyor gibi.
Tamam. Gözlerinizi kapayın. İşte frekans uymasının bir kanıtı.
Kanıtı. Peki.
Serbest bırakın. Yine de serbest bırakın.
Hı hı.
Sallama olursa korkmayın lütfen.
Tamam.
Ne hissediyorsunuz?
Şu anda sallanma var.
Sallanma var öne arkaya doğru değil mi?
Evet. Hı hı.
Tamam. Serbest bırakın. Gözler kapalı.
Hı hı.
Tam serbest bırakın. Gerginliği atın üzerinize. Şu anda ne hissediyorsunuz?
Sallanma var yine ön arkaya.
Yine sallanma. Şu anda sağ tarafa ben gördüm.
Evet, sağa doğru.
Sağa doğru.
Evet sevgili izleyiciler.
Görüyor musunuz? Arka taraftan daha belirgin gözüküyor.
Natiq Bey'in eline doğru yönelme oluyor İmren'in vücudunda.
Bakın. Bakın, bakın, bakın. Şimdi öbür kamera, karşıdaki kamera bunu gösterirse daha iyi olur.
Evet. Gösteriyor şu an. Çok net gösteriyor.
Serbest bırakın.
Evet.
Bence yeterli. Siz de çok zorlamayın.
Evet. Zorlamayalım.
Tamam mı? Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Gerçekten sağa sola
Geçmiş olsun.
Teşekkür
Ha, şimdi onu ben
doğru e, sallanıyor.
ediyorum.
şu anda canlı yayında olduğumuz için aslında bu reaksiyonu da hastanın o karşımdaki reaksiyonu da çok önemli.
Buyurun lütfen oturun. İmren'cim sen de otur.
Çok zorlamıyorum.
Hı hı.
Kendimi de çok zorlamayın. Bakın gözlerim de nasıl.
Evet, kızardınız siz de gerçekten.
Ha, siz de kızardınız.
Sen ne hissediyorsun İmren'cim? Nasıl bir şey hissettin?
Ee, çok farklı hani e, böyle bilmiyorum hocam ne yapıyor ama e, hani öne doğru bir çekme oldu. Daha sonra sağa doğru böyle bir e, kayma doğru.
Hissediyorsun onun içinde.
Evet evet. Hani e, ve e, ani ter basması gibi oldu.
Evet, sen de terledin gerçekten.
Evet, çok ilginç.
Bu yani etki alanınıza girdiğinin bir göstergesi, öyle mi?
Kesinlikle bu aslında bunu ben bünyelere göre değişiyor bu. Biliyorsunuz hatta başkasını da gördüğünüz
Evet.
Hı hı.
düşecek olur gibi de o
Evet, tanık oldum ben de.
Evet, e, düşmekten korktu İmren.
değişik değişik oluyor.
Çünkü yayından önce de denemişlerdi. E, annesi hiç merak etmeyin ama bir sakıncası yok. Hiçbir riski olmadığı için İmren e, rica ettim bunu. Çünkü denedik girmeden aynı şeyleri hissetmişti. E, sağ ol, teşekkür ediyorum sana da
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
İmren'cim bizimle paylaştığın için. Hem de cesur olduğun için. <laughs> Sevgili izleyiciler, bakın neler söylüyor bize. Bu elektrik, yani enerji alanına girdikten sonra bir sürü hastalığın tedavisi mümkün olabiliyormuş. Neler dedik, bunlar tekrar sayacak bize şimdi Natiq Bey. Bir de hangi hastalıklar olmuyor onları da tekrar saydıracağım sizler için. Detayını da konuşacağız ama bizi aramaya devam edin. Çok yoğun aramalarımız var gerçekten. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi yedi otuz sekiz yirmi yedi ve sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralarımız sevgili izleyiciler. Peki Natiq Bey, bir kere daha bana sayın. Bir, hangi hastalık biyoenerji iyi gelir?
Migren, migren, depresyon, nevrozlar, nevrasteniler dediğim gibi, halsizlik, yorgunluk, unutkanlık, uykusuzluk, bel boyun fıtıkları, romatizmal durumlar, çocuklarda gece idrar tutamama, enurez, kekeme, kekeme ama ağır hasar yoksa beyinde.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Oo, alt ıslatma. Hı. Kekemelik. Hı hı.
Ondan sonra Demek e, söyleyeyim şöyle.
Mide rahatsızlıkları dedik.
Mide, evet, gastritler, e, ülser kanama olmadığı zaman, karaciğer safra kisesi iltihapları, ama taş hastalıklarını almıyorum. Biraz sonra anlatacağım.
Hı.
Ondan sonra eklem kireçlenmeleri, eklem iltihapları, çeşit tansiyon var.
Peki mesela... Hı.
Şimdi esansiyel tansiyon diyoruz. Hiçbir şeyle ilgisi olmayan, o giriyor. Böbrekle ilgili, o girmiyor.
Hı.
Kalple ilgili, beyinle ilgili, sinirle ilgili. Bunlar giriyor. Üçü giriyor, biri yok. Onun için ne diyorum?
Peki obezite falan öyle iştah e, kapatma gibi etkileri olabiliyor mu?
Şimdi şimdi bakın aslında ben bir şey söyleyeyim. Obeziteyi direkt biyoenerji tedavisi diyerek almıyoruz.
Hı.
Ama ne na, nasıl alabiliyoruz? Nasıl alabiliyoruz? Şimdi aslında biyoenerji fiziksel gücü olsa dahi tüm vücudumuzu beyin idare ettiği için Reichert teorisi denilen bir şey var.
Hı hı.
Aslında biyoenerji tedavisi temassız masaj ulusal adıyla, ulusal adıyla.
Hı hı.
Şimdi o aslında psikoterapinin fiziksel koludur. Onun için orada bizim yapacağımız direkt psikolojik ve dolayısıyla biyoenerji.
Hmm. Yani psikolojik olarak hastaların modu düzeldiği için, daha iyi hissettiğimiz için anladım.
Şimdi kanallar kapanıyor ya, işte orada da var. Bazen diyorlar, e, şu çok konuşuyorlar. Birisi geldi bize bir yemek yedi falan yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı. Mesela hatta e, çok yaygın soruyorlar büyü diye.
Hı.
Bazen söylüyorlar.
Sihir diyelim, evet.
Sihir diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar. Şimdi ben diyorum ki, ben şunu söylüyorum size. Herhangi bir sebepten, sebep bizi ilgilendirmez.
Hı hı.
Herhangi bir sebepten, iyice dinleyin ee, sayın seyircilerimiz. Herhangi bir sebepten Kendrak sisteminde kanallar kapandıysa, aurada denge bozulduysa, ondan sonra akü deşarj olduysa biz orada varız.
Hı hı.
Ve ben de bunu da söyleyeyim size. Bunu da söyleyeyim. Şimdi nasıl sabahleyin kalktığımızda el yüzümüzü yıkıyoruz ya, her sabah.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl kahvaltımızı yapıyoruz ya, enerji sistemimize böyle özen göstermemiz gerekiyor. Yani her şey gerek bu. Onun için artık gerisi seyircilere kalıyor.
Evet sevgili izleyiciler, merak ettiğiniz her şey için Doktor Natiq Qaffaroğlu'na bizim aracılığımızla ulaşabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi yedi otuz sekiz yirmi yedi ve sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralarımız diyorum. Hangi hastalıkları almıyorsunuz onları da söyleyelim.
Kesinlikle almadıklarımı. Evet, onlar zahmet etmesin, zamanlarını da almasın, vakit de kaybetmesinler.
Kısaca söyleyelim, çok az vaktimiz. Hı hı.
Ee, ilk doğuştan olan rahatsızlıklar.
Hı.
Mesela çocuk beyin felci, serebral palsi mesela almıyorum.
Hı.
Böbrek safra kisesi taşları almıyorum.
Hı.
Onkolojik hastalıklar, kanser türü. İnsanların anladığı dilde kanser türü hastalıkları almıyorum. Kan sisteminin hastalıkları, mesela bir lösemidir, anemidir falan, bunları almıyorum. Ondan sonra diyelim enfeksiyon hastalıklar, grip, AIDS, sarılık, bunları almıyorum.
Hı hı.
Şizofreni, manyakal depresif psikoz, Ruhsal hastalık.
Peki normalde felç rahatsızlıklarını alıyor musunuz?
Hayır, hayır, felç hastalıklarını almıyorum. Sadece hafif kalıntılar olduğu zaman o bizim kısımlardan birisi. Rehabilitasyon amaçlı tedaviye giriyor. Hafif kalıntılar.
O zaman şöyle yapalım sevgili izleyiciler: migren, bel fıtığı, boyun fıtığı, mide rahatsızlıkları, eklem rahatsızlıkları, romatizmal durumlar, kireçlenmeler, e, işte nevrotik durumlar hı hı, gibi durumlarda Natiq Bey'e ulaşabilirsiniz.
Kireçlenmeler, romatizmal durumlar, yani iç organların iltihapları, söyledim ya. Hatta farinjit, affedersiniz, farinjit, sinüzit, bronşit, cilt kırışıklıklarının giderilmesi, göz tembelliği, ses tellerinin rahatlaması.
Bunlar astım dedi mesela. Hı hı. Şöyle yapalım, sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi yedi otuz sekiz yirmi yedi ve sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralarımız diyoruz. Biyoenerjiyi merak eden herkes de arasın diyoruz. Son iki dakikamız kaldı.
Seans.
Evet, canlı yayında bizi bekledi izleyicilerimiz.
Tamam. Şimdi kameraman, kameraman arkadaşlar rica edeceğim ellerimi yakından göstersin.
Şimdi
Buyurun, buyurun, sözünüzü balla kesiyorum.
tamam, hamileler ekran başından uzak duruyor dedik.
Hamileler odayı terk etsin.
Ee, Natiq Bey'le sizi baş başa bırakıyorum sevgili izleyiciler.
Tamam. iki üç metre kadar e, sandalyede oturun. Yüzünüz televizyona doğru. Beni görün. Ellerinizi de şöyle, şöyle diziniz üzerine koyun. Yani dua eder poz var ya böyle. Onun gibi.
Hı hı.
Elinizi şöyle koyun. Rahat yaslanın sandalyenize. Gözlerinizi kapayın ve başlıyoruz. Ya Allah. Ellerimi yakından lütfen alın. Gözlerinizi açın. Sandalyeden ayağa kalkın. Azacık öne doğru gelin. Televizyona doğru. Çok az. Şimdi ayakta biyomanyet kısmını yapacağım. Sallanma olanlar merak etmesin ve korkmayın. Sadece hamile bayanlar izlemesin. Tekrar ediyorum. Şimdi ayakta duruyorsunuz. Eller aşağıda. Boş böyle duruyorsunuz. Serbest. Bünyenizi serbest bırakın. Başlıyoruz. Gözler kapalı. Ya Allah.
Gözlerinizi açın. iki üç kere elinizi şöyle hareket yapın. Hafif. Geçmiş olsun diyorum. Hepinize sağlıklı, bol pozitif enerjili günler diliyorum.
Vallahi stüdyoda da kameraman arkadaşlar da merak etti. Hepsi ayakta sevgili izleyiciler. Gerçekten merak uyandıran bir konuyu ilk defa işledik bugün sizler için. Doktor Natiq Qaffaroğlu bizlerle birlikteydi. Kendisine ulaşmak için gün boyunca bizi aramaya devam edebilirsiniz diyorum. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi yedi otuz sekiz yirmi yedi ve sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç numaralarımız. Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Yepyeni bir bilim dalıyla bizi tanıştırdınız. Tekrar inşallah konuk edeceğiz. Daha detaylı bir de hastalarınızı da getirmenizi rica edeceğim buraya mutlaka.
İnşallah. Tamam, tamam. Gelen sefer inşallah hastalarımı da getiririm.
Bekliyoruz sizi. Daha detaylı çünkü konuşacak çok şey var bu konuda.
İyileşmiş hastalarım da gelir. Anlat. Çok iyi inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun diyoruz.
Size de iyi günler, bol pozitif enerjili günler diliyorum. İyi yayınlar.
İnşallah diyelim. Ne güzel dilekler bunlar.
İnşallah.
Sevgili izleyiciler, reklam arasına gidiyoruz. Sonrasında hemoroid, halk arasında hepimizin konuştuğu basur probleminden bahsedeceğiz. Operatör Doktor Kadir Üsküay bizlerle birlikte olacağız. Utanmak, sıkılmak yok. Bizi izlemeye devam edin. Bunun çok kolay çareleri var diyeceğiz size. Hemen dönüyoruz.
Önünde